Bursa Hürriyet Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi İnşaat Teknolojisi alanı dijital sayfa eğitim filmlerine hoş geldiniz. Bu eğitim filmimizde Mocoro komutundan bahsedeceğiz. Mocoro, Modify sarkan menü içerisinde bulunan dört işlemi bir arada yapan komutun adıdır. Mocoro ismi, Move, Copy ve Rotate komutlarının ilk iki harflerinin birleşmesinden meydana gelmektedir. Yani tek bir komutla en popüler dört düzenleme işlevini aynı anda yapmanın mükemmel yoludur. Sonuçta bu komutu kullanmak suretiyle çizim düzenleme işlemlerimizi çok daha kolay ve hızlı yapabiliriz. Komuta erişmek için Express sarkan menüden veya komut satırına Mocoro yazarak ya da komut satırına M O C kısa yolu yazılarak ulaşılabilir. Komuta girip istediğimiz şekli seçip yakalama noktasına tıkladığımızda karşımıza komuta ait alt opsiyonlar çıkacaktır. Bunlar Move, nesneleri taşıma, Copy, nesnelerin birden çok kopyasını oluşturma, Rotate, nesneleri döndürme, Scale, nesneleri ölçeklendirme, Base Point, değiştirme seçeneği için yeni bir temel nokta belirleme ve Undo, önceki işlemi tersine çevirme olarak açıklayabiliriz. Mocoro komutunun bir şekil üzerinde nasıl uygulandığını izleyelim. Şimdi de Mocoro komutu ile kat planı çizimlerinde akslara kolonların nasıl yerleştirildiğini görelim. Yine kat planlarında pencere ve kapı boşluklarına doğramaların nasıl yerleştirildiğini görelim. Bu uygulamada zoom komutunu da kullanmamız gerekiyor. Çünkü doğrama çizimlerini büyüterek daha rahat uygulama ortamı oluşturmak gerekmektedir. Önce pencere doğramalarını tek tek pencereye ait olan boşluklara yerleştirelim.
Şimdi de kapı doğramalarını kapılara ait olan boşluklara yerleştirelim. Yapılan uygulamalarda da görüldüğü gibi Mocoro komutu komuttan hiç ayrılmadan bir veya daha fazla nesne üzerinde birden fazla işlem gerçekleştirmeyi çok kolay hale getirmektedir.